Go Galatasaray, Nicolo Zaniolo!
WELTHANE kanalı olarak bugün İtalya'nın en önde gelen şehirlerinden biri olan Roma'dayız. Roma bir şehirden çok daha fazlası. Bir zamanlar dünya hakimiyetini elinde tutan ve tarihin sayfalarında adını altın harflerle yazdıran bir imparatorluğun kalbinin attığı yer olarak biliniyor. Binlerce yıl boyunca medeniyete ev sahipliği yapan bu büyüleyici şehir sadece taş duvarlar ve anıtlarla değil, aynı zamanda sokaklarının taşlarına kazınan yaşanmışlıkla da dolu. Görkemli ve zamanın ötesinde bir şehir olan Roma, her yıl milyonlarca insan tarafından ziyaret ediliyor. Roma Havalimanı'na inmiş bir turistin Roma şehir merkezine ulaşabilmesi için elli euro bedelinde bir taksi ücreti ya da yaklaşık on dört ya da sekiz euro değerinde bir tren yolculuğu ya da altı euroluk bir otobüs biletiyle Roma merkeze ulaşabilir. Peki bu biletleri nasıl alabiliriz? Roma Havalimanı'ndan ya da Roma ana tren istasyonunda bu arkamda gördüğünüz bankamatiklere yanaşıyorsunuz ve biletinizi uygulamalı nasıl alacağınızı gösteriyorum. Bilet almak için ekrana yanaştığımızda hangi dili daha iyi anlayabiliyorsak bu opsiyonlardan birini seçmemiz gerekiyor. Mesela biz Almancayı seçtik.
Bitte achten Sie auf
Bilet alma opsiyonuna tıkladık. Karşımıza Milano şehrine mi gideceğiz, Napoli şehrine mi gideceğiz ya da hangi şehre gitmek istiyorsak bunu tercih etmemiz gerekiyor. Tercihler arasında biz gideceğimiz yeri bulamadığımız için elimizde manuel şekilde yazıyoruz. Mesela benim amacım şu an Roma Havalimanı'na gitmek. Roma yazısını yazdığımda hemen opsiyon olarak karşımıza çıktı. Havalimanı tercihine tıkladığımızda ve devam tuşuna bastığımızda karşımıza çeşitli biletler çıkacak. Burada Havalimanından Roma'nın merkezine ya da Roma'nın merkezindeki tren istasyonundan havalimanına gidebilmeniz için iki türlü tren var. Birinci klası, ikinci klası. Birinci klası on dört euro, ikinci klası sekiz euro. Bundaki farklılık şu: birinci klasedeki tren yolculuğu sadece otuz iki dakika sürüyor ve aktarmasız bir şekilde, hızlı bir şekilde geliyor. İkinci opsiyonda ise bir tane aktarma söz konusu ve bir saat dokuz dakikada havalimanından Roma'nın merkezine ulaşmış oluyorsunuz. Her videomda paylaştığım gibi bu videoda da şu önemli anekdotu sizle paylaşmak istiyorum. Böyle bir turistik şehre geldiğinizde bence ilk soluğu almanız gereken yer arkamda gördüğünüz turist info point olmalı. Çünkü bir turist için bu şehirdeki en avantajlı paketleri en ucuz şekilde satın alabiliyorsunuz. Yoksa piyasada her tarafta seyyar bilet satan ve sizleri kazıklama adayı olan insanlar var. Edindiğim bilgilere göre Roma şehrine gezerken metro, otobüs ve trenle seyahatinizi gerçekleştirebilirsiniz. yüz dakikalık bir bileti bir buçuk euroya, yirmi dört saatlik bir bileti yedi euroya, kırk sekiz saatlik bir bileti ise on iki nokta elli euroya satın almanız mümkün. Herhangi bir aile ticket'ı olup olmadığını sordum. Yok dediler. Her fert için ayrı ayrı bilet alınması gerekiyor. Ve aynı zamanda bütün Roma'daki müzelere gezebilmemiz için bir bilet var mı diye sordum. Buna da hayır cevabını aldım. Arkamda gördüğünüz dört tekerlekli, elektrikli bir şoförün de size eşlik edeceği iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik, hatta çocuklu olursa beş kişiyi de kabul ediyorlar. Bir saatlik bir Roma turu on euro değerinde. Kesinlikle tavsiye ederim. Arkamda gördüğünüz bu eşsiz güzellikteki yapıt Colosseum, Roma İmparatorluğu'nun en büyük ve en ünlü amfitiyatrosudur. İmparator Vespasian tarafından milattan sonra yetmişli seksenli yıllar arasında inşa edilmiştir ve oğlu Titus tarafından açılışı milattan sonra seksende yapılmıştır. Antik Roma'nın en göz alıcı mimari yapıtlarından biri olarak kabul edilir ve günümüzde Roma'nın sembollerinden biri olarak bilinir. Colosseum yaklaşık elli bin kişiyi ağırlayabilen büyük bir amfiteyatro olarak tasarlanmıştır. Arena, gladyatör dövüşleri, hayvan avları, idam cezaları ve diğer kamu etkinlikleri için kullanılmıştır. Amfiteyatro iki katlı bir yapının üzerine örtülmüş seksen adet granit sütunla destekleniyor.
iki yüz yılı aşkın bir süre boyunca kullanıldıktan sonra depremler ve taş hırsızlığı nedeniyle zamanla zarar görmüştür. Bugün Kolezyum dünyanın en çok ziyaret edilen turistik mekanlarından biridir. Ziyaretçiler tarihi ve mimarisini keşfetmek için içini gezebilirler. Aynı zamanda çevresindeki arkeolojik alanlarla birlikte UNESCO Dünya Mirası listesine giren önemli bir yapıttır bu. Kolezyum, antik çağın en büyük amfitiyatrolarından biridir. Yüksekliği yaklaşık kırk sekiz metre, çapı ise yüz seksen sekiz metre civarındadır. İnşa edildiği dönemde Kolezyum mimari bir harikaydı ve o dönemdeki teknolojik başarıların bir göstergesiydi. Kolezyumun resmi açılışı Vespasian'ın oğlu Titus zamanında milattan sonra seksen yılında oldu. Açılış kutlamaları yüz gün sürdü. Bu kutlamalar esnasında gladyatörler hem kendileri arasında hem de vahşi hayvanlarla karşı karşıya gelip mücadele etti. Kıyımın boyutunu tahmin etmek biraz güç. Tarihçi Duo'ya göre açılışta toplam dokuz bin vahşi hayvan öldürüldü. Büyük bir stadyum. Öğle sıcağında güneş her yeri kavuruyor. Tribünlerde binlerce kişinin tezahüratları arasında gladyatörlerin kan kokusu geliyor. Vahşi hayvanların ve idam edilmeyi bekleyen mahkumların çığlıkları her yerde yankılanıyor. iki bin yıl kadar önce Kolezyum'a yolunuz düşseydi aşağı yukarı böyle bir tablo ile karşılaşacaktınız. Kolezyum, Orta Çağ'dan günümüze Roma'nın simgesi olmuştur. Ne zaman Kolezyum yıkılır, o zaman Roma yıkılır. Ne zaman Roma yıkılır, o zaman da dünyanın sonu olur. Kolezyumun Roma için önemi buydu. Kolezyum ayakta kaldığı sürece Roma'nın da yaşayacağına inanılıyordu. Gladyatörler arenaya girdiklerinde imparatoru selamlar ve şu sözleri söylerdi: Ölecek olanlar seni selamlıyor. Galip gelenler özgürlüklerini kazanırdı, yenilen ve hala hayatta olanların kaderi ise tribünlerdeki halkın merhametine bağlıydı. Arenada gün sabah vahşi hayvanların ağıyla başlar, öğleyin suçlu mahkumların infazı gerçekleştirilir, öğleden sonra da gladyatörler sahneye çıkardı. Gladyatörler savaş esirleri, tek umutları arenadaki başarı olan yoksul insanlar ve gladyatör kamplarında satılan kölelerden oluşan marjinal bir gruptu. Roma toplumunun dışındaydılar. Kısacası köleydiler. Neredeyse hiçbir hakları yoktu. Mezar taşlarının söylediğine göre ortalama yirmi iki buçuk yıl yaşamışlar. Her yıl yaklaşık sekiz bin gladyatör arenadan sağ çıkamıyordu. Kolezyumdaki kanlı gladyatör dövüşleri dört yüz otuz yılında son buldu. Hayvanların öldürülmesinin sonlandırılması ise ancak yüz yıl sonra beş yüz yirmi üç yılında son buldu.
Kolezyum en kanlı zamanını İmparator Trajan zamanında yaşadı. Dacia, bugünkü Romanya'nın fethinden sonra Kolezyum'daki kutlamalar yüz yirmi üç gün sürdü. on bin gladyatörün katıldığı bu kutlamalarda Afrika'dan getirilen aslanlar, leopar, antilop ve ayılardan oluşan toplam on bir bin vahşi hayvan öldürüldü. Kolezyumu gezebilmek için hemen yanındaki bilet ofislerinden biletlerinizi almanız mümkün iken ben sizlere online bilet almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü şu arka tarafındaki metrelerce kuyruğu görüyorsunuz. Burası her gün böyle. Özellikle hafta sonları daha da yoğun. Buradaki kuyruğu beklememek için online alıp en az bir saat, bir buçuk saat zaman kazanmış olursunuz. Kolezyumun hemen yan tarafındaki bu tarihi yapıtın adı Zafer Takı. Antik Roma döneminde elde edilen büyük zaferlerden sonra buradan geçiş törenleri organize edilirmiş. dördüncü yüzyılın başında Roma'da otuz altı zafer takı bulunurken bunlardan sadece üç tanesi günümüze kadar ulaşabilmiş. Bunlardan en büyüğü de Konstantin Takı. Kolezyumun hemen yanındaki Zafer Takı, Roma'nın ilk Hristiyan İmparatoru Konstantin'in zaferlerine adanmış. Kendisi Milvian Köprüsü Muharebesi zaferi için bir zafer takı inşa edilmesini istemiş ve onuruna bu zafer takı inşa edilmiş. Takın inşası yaklaşık iki yıl sürmüş. Santa Francesca Romana'nın güzel kilisesini ziyaret etmenizi öneriyorum. Roma Forumu ile Roma'daki Venüs Tapınağı arasında yer alan kilise bin altı yüz sekiz yılında fakirlere ve zayıflara yardım etmeye adanmış olduğu için kutsanmıştır. Yapı sekizinci yüzyılda Papa birinci Paul'un Venüs Tapınağı'nın verandasına oyduğu Aziz Peter ve Paul'un konuşmalarını içeriyor.
Arkamda gördüğünüz yapıt, Antik Roma'nın merkezi olarak kabul edilen ve tüm imparatorluğa ait kararların açıklandığı bir yer olan Roma Forumu. Roma'nın sosyal, politik ve ticari hayatının merkezi olan büyüleyici bir arkeolojik alanı temsil ediyor. Roma Forumu, Roma İmparatorluğu'nun kuruluşundan itibaren yaklaşık bin yıl boyunca kullanılan bir meydan ve toplantı alanı olarak biliniyor. İmparatorluk döneminde Roma'nın en önemli siyasi, dini ve ticari etkinlikleri burada gerçekleşiyordu. Forum, Antik Roma'nın kent yaşamının merkezi ve kalbi olarak kabul edilir. Bu büyüleyici alan tapınaklar, anıtlar, bazilikalar ve diğer önemli yapılarla dolu. Roma Forumu'nda Julius Caesar, Augustus ve diğer Roma imparatorları tarafından inşa edilen birçok etkileyici yapıyı görmek mümkün. Kolezyum gibi UNESCO Dünya Mirasları listesinde kendisine yer bulan Roma Forumu, Antik İmparatorluk zamanının gücünü ve haşmetini gözler önüne seriyor. Ek olarak arkeolojik kalıntılar, eski yapıların kalıntıları ve kazı çalışmaları ziyaretçilere Antik Roma'nın atmosferini deneyimlemelerini fırsat sunuyor. Roma Forumu, tarihe ilgi duyanlar, mimari hayranları ve antik medeniyetlere meraklı olanlar için kaçırılmaması gereken bir yer. Ve Roma'da gezilecek yerler listesinde mutlaka yer alması gereken, bence ilk üçte yer alması gereken bir yer. Roma, her ayrıntısıyla gerçek bir açık hava müzesi. Roma Forumu da bu devasa müzenin en değerli noktalarından biri. Birçok imparatorun imzasının bulunduğu forumda en çok etkiyi yaratan dönem Julius Caesar ve yeğeni Augustus'un hükümdarlık sürdüğü dönemler olmuş. Dünyanın en çok turist alan şehirlerinden olan Roma'nın en gözde bölgesi Roma Forumu yılda altı milyondan fazla ziyaretçi ağırlıyor. Roma Forumu'nda yer alan bazilikalar, tapınaklar bin yıl boyunca Roma İmparatorluğu tarafından sosyal bir alan olarak kullanılmış. Şimdi ise binlerce turiste ev sahipliği yapıyor. Tarihin içerisinde bir yolculuğa çıkmak isterseniz Roma Forumu'nu ziyaret etmek her ayın ilk pazar günü ücretsizdir.
Roma Forumu bankalar, tapınaklar, hamamlar, pazarlar, siyasi mekanlar içerir ve sosyal etkinlikler için ünlü bir yerdi. Orta Çağ'da Roma Forumu'nun arazisi hayvan otlatmak için mera arazisi olarak kullanılırken bölge sığır tarlası anlamına gelen Campo Vaccino olarak tanındı. Roma Forum büyük bir araziye yayılmış durumdadır. Roma Forumu'nun tamamını hızlı hızlı gezeyim demeyin. Ayrıntıları kaçırırsınız. Yorulup zevk alamazsınız. Bu yüzden sıkışık zamana planlamayın. Ama zamanınız kısıtlıysa görmeden gitmeyin. Zaman sorununuz yoksa yavaş yavaş arada nefes almalık dinlenmelerle gezmekten keyif alırsınız. Bu büyük, saf beyaz mermerlerden yapılmış görkemli abide Piazza Venezia ve Kapitol Tepesi arasında yer alıyor. Devasa bir daktiloyu andırıyor. bin sekiz yüz seksen beş bin dokuz yüz on bir yılları arasında Birleşmiş İtalya Krallığı'nın ilk kralı ikinci. Victoria'yı onurlandırmak için yapılmış. Sağ ve sol taraftaki üst köşelerde zafer tanrıçası Victoria heykeli, ortadaysa at üzerindeki kral ikinci. Victoria Emanuel var. Hayranlık uyandıran detaylardan birisi de Tonini'nin dizayn ettiği merdivenler. Bu merdivenleri Mezopotamya tanrısı Lamassu'yu betimleyen bir de anıt süslüyor. Mermerlerin değeri paha biçilemediğinden herhangi bir yere eşya koymak ya da aman yoruldum azıcık yaslanayım ne olacak demek yasak. Görevliler hemen gelip uyarıyorlar. İsterseniz arka taraftaki cam asansörle ücret ödeyerek terasa çıkabilir, Venedik Meydanı'nı, Kolezyum, İmparatorluk forumlarını içeren eşsiz manzarayı izleyebilirsiniz. Abidenin içinde bir de müze var. Burada da Roma tarihi için önemli insanların büstleri, şahsi eşyaları, savaş eşyaları ve Roma'yı anlatan resimler bulunuyor. Ancak biz pas geçtik.
Go Galatasaray, Nicolo Zaniolo.
İtalya'ya gelmiş birisine mutlaka tavsiye ettiğim dört yiyecek. bir. Dondurma, iki. Kahve, üç. Tabii ki pizza, dört. İtalyanların pasta dedikleri makarna. Bu makarnaya bu lezzeti nasıl veriyorsunuz diye sorduğumda makarna tamamen el yapımı olup üç ile beş dakika arasında haşlanıyor ve haşlanılan makarnanın o suyunu bir kepçe alıp sosta kullanıyorlarmış. Bu olaya al dente yani çiğ makarna deniliyor. Üzerine de pecorino dedikleri bu toz peyniri sos olarak serpiştiriyorlar. Kesinlikle deneyimlemenizi tavsiye ederim.